Selamlar tekrardan. Bugün enerjim yüksek. Ee, bugünkü konumuz yağlar kasa dönüşür mü? Zaten başlıkta da göreceksiniz. Bu buna inananınız varsa e, olayı anlatmaya geldim. Zaten biliyorsunuzdur da hani bazı bilmeyen arkadaşlarımız var. Onları da bilgilendirelim. Onlar da kendilerine yeni şeyler katsın. Bir şeyler öğrensinler. Ben de yeni yeni öğreniyorum birçok şey. Bu kötü bir şey değil. Şöyle bahsedeceğim. Bir kere yağlar kasa dönüşmez. Sadece hani şöyle bir artısı olabilir. Kiloluysanız mesela. Kilolusunuz, spora başlamak istediniz, fitness'a başlamak istediniz, başladınız. Yani sizin için kilo vermek çok zor olabilir ama büyüme babında hiçbir sıkıntı çekmezsiniz. Hani belli bir yere kadar tabii ki. Şöyle düşünün, zaten vücut o esnekliğe alıştığı için mesela kolunuz böyle bir şey, yağlısınız. Bu kol sadece yağını eritecek ama aynı zamanda siz ağırlık antrenmanı yaparsanız o bir tık daha sertleşir. Hani dönüşmez aslında. Sadece siz kas dokuyu arttırırsınız. Bu videoda bundan bahsetmek istedim. Bu arada benim definasyonun altıncı ayı olacak. <laughs> e, neden bu kadar uzun sürdüğünü de anlatacağım bu videoda. Hani sonuçta yağ kaybı, yağ falan filan. Şöyle anlatayım. Ben e, açıkçası yarışmaya falan hazırlanmadığım için kendi çapımda bir şeyler, kendimi tatmin etme üzerine kendimle yarıştığım için bir nevi böyle çok ağır bir diyet programı uygulamıyorum. Hani sabah yumurta, hindi füme, oradan sonra protein tozum. Protein tozundan sonra <clears throat> akşam iki öğün tavuk pilavım var. üç yüz gram pirinç, altı yüz gram tavuk. Bu kadar mesela, tamam mı? Casual bin beş yüz kalori falan yapıyor. E, protein de toparlıyor. Ama ben bazen mesela dün annemin doğum günüydü. Şey yaptım. Neydi onun adı? Bisküvi pastası yaptım. Bayağıdır da yemedim. Yedim. Acımadım. Dün mesela dışarı şeyde spordan sonra dondurma yedim. Acımadım. Yani arkadaşlar bazı şeylerin zamanı vardır ya abi. Her zaman diyet, tamam diyette olabilirsiniz ama yiyin abi. Hani kendinize bu kadar daha yüklenmenize gerektirecek bir spor dalı değil. Çünkü spor salonuna gittiğinizde her hani herkes zaten kendine odaklanmış böyle oturuyor. Mesela ben böyle oturuyorum böyle. Kendimi hazırlıyorum zaten. Hani kimse kimseye o kadar dikkat etmiyor. Hani şeyde dikkat, pozlarken mesela idmanınız bitti, pozluyorsunuz. Kenardaki çocuk o vücudu çok iyiymiş falan. O zaman dikkat ediyorsunuz. Hani vücudu kötüymüş dönüp demiyor. Mesela abi biraz kilolama halleder. Kilo vermek, kilo almak kolay mevzular. Hani bazılarınız için kilo almak zor ama şöyle de söyleyeyim. Mesela benim bir arkadaşım var Ömer diye. İki gündür onunla spora gidiyor. Çocuk iki, iki porsiyon tavuk-pilav yedi, tamam mı, spordan sonra. Sonrası yok. Sonra gece on ikiye kadar acıkmamış. Mesela bu çocuk kilo almaya yatkın. Neden? Vücudu yavaş sindiriyor yediği şeyleri ve yani o mesela üçte o öğünü yedik, tamam mı? iki porsiyon tavuk-pilav. yedide bir tane daha yemek yese, gece yatmadan önce bir daha yese o çocuk zaten kilo alacak. Anladın mı? Alacak. Kilo vermede de abi kilo verme zor. Zor değil aslında. Yani nasıl biliyor musunuz? Tamamen disiplin. Yani diyet listesinize ne kadar bağlı kalırsanız o kadar hızlı kilo verirsiniz. O kadar sağlıklı kilo verirsiniz. Bu arada sağlıksız kilo vermeyi tamamen karşıyım. Hani böyle nasıl anlatayım? Günlük oruç, ondan sonracıma yemek yememek, sadece kahvaltıyla bütün günü geçirmek, içi veya kahve, sigara yapıp günü geçirmek.
Hani böyle yapan arkadaşlarım var. Abi çok karşıyım. Neden? Nedenini açıklıyorum hemen. Şöyle düşünün. Şimdi vücut bir şey yemediği için kilo veriyor. Mecburiyetten. Yağlı, yağ ve yağı yakıyor, karbonhidratı yakıyor, sonra kasları yak, protein sentezlemeye başlıyor vücut. Böyle de olunca mesela tamam hiç yememiş, kilo verdim, mis gibi on kilo vermiş, tamam mı? iki ayda, üç ayda sikim sikim beslenerek. Sonra kanka ya gel burger yiyelim canım çekti. Löp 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 iki gün beş kilo alır geri. Hiçbir işe yaramaz ya. Hiçbir işe yaramaz. Yani gerek yok. Artık vücudun, midenizin böyle böyle kalması gerekiyor ki ki bu da büyümesi en basit mide. Düşünsenize mideniz çok büyük. Bunu küçültmek kolaydır, değil mi? Kolay dediğimden kastım, sürece yayarsanız bir yere vararsınız, varırsınız yani. Bir, bunun bir sonu vardır ama bunun yok. Çünkü mide lep diyor küçülünce bir şey, iki parça bir şeyin löp büyüyecek, löp büyüyecek, su içtiniz büyüyecek. O yüzden gerek yok. Konudan saptım. Ee, olsun. <laughs> Konuşasım geldi bir tek. Yağ yakımı. Yağ yakımı da abi günlük proteininizi alacaksınız. Sporunuzu yapacaksınız. Daha çok hareket edeceksiniz ve yeşillik yiyeceksiniz. Bu tamamen kas, yağ kaybı ve kas kazancı. Kas kütlesi koymak için. Bu arada definasyonda olanlarınız varsa set aralarını bir buçuk dakika tutun. Ben normalde üç dakika tutuyordum. Ben de hatalıymış. Onu geçen öğrendim. Bir buçuk dakika tutun ve bunu denediğim zaman da pump'ın inanılmaz yerlere geldiğini gördüm. Hani önceden aldığım pump, mesela üçüncü harekette aldığım pump'ı birinci harekette, birinci hareketin ikinci setinde, üçüncü setinde, dördüncü setinde almaya başlayınca diyorsunuz. O yüzden yapın bunu ve tavsiye ediyorum kesinlikle. Ve kullandığım bazı supplementler oldu açıkçası ben definasyon dönemindeyken. Efendime söyleyeyim burner kullandım. Ondan sonra L-karnitin kullanıyorum hala, bakın hatta şurada. Hatta bu Instagram hesabımda da atıyorum zaten, görüyorsunuzdur. L-karnitin kullanıyorum Tork'un. Ee, sizinle bu mevzuyu konuşmadan önce bir üç dört gün kullanmak istedim açıkçası bunu. Hani spora nasıl bir etkisi var, nasıl bir katkısı var, kardiyoda ne kadar ter attırıyor, onları yapmak için. O yüzden bu video bir iki gün gecikebilir. Çünkü üç dört gündür falan yeni geldi çünkü. Bir hafta oldu. üç dört gündür de kullanıyorum. Arkadaşlarıma da kullandırtıyorum salondaki. Ki hani sadece bende mi işe yaramış yoksa farklı farklı tiplemeler insanlarda da arkadaşlarımda da işe yaramış mı yaramamış mı diye görmek için. Hani sadece bende işe yarar şimdi siz alırsınız yaramaz. O yüzden tatsızlık olmasın diye üç dört kişi de <laughs> deniyorum bunu. <laughs> Denek, deney farelerim var. Öyle yani ne kadar çok hareket edip, ne kadar çok hareket edip spor yapıp üstüne bir de günlük proteininizi alırsanız yağ yakarsınız. Sadece nasıl diyeyim, spor yapıp günlük proteininizi alırsanız sabit kalırsınız. Ya her türlü kilo vermek istiyorsunuz da ağırlıklı, ağırlıklı kardiyo yapın. Ağırlıklı kardiyo da yapmanıza gerek yok. Var mı? Var aslında. Mesela benim yarın off günüm, tamam mı? Bu bugün omuz yaptım ve saldım. Allah'a çok şükür off günüm var.
Yoruldum. <laughs> E, off günüm yarın. Yarın gidip sweatshirt giyeceğim. Üstünün altında bir tane tişört geçireceğim. L-karnitimi içip kardiyomu atacağım. Bir tık daha böyle nasıl olsun, kendimi daha çok sıcakla, sıcak tutacağım ki su atmak istiyorum. Çünkü benim vücudum birazcık sulu şu an. Mesela sabah kalktığımda benim vücudum açılmıyor. Benim akşama doğru vücudum açılıyor daha çok. Yani yarık bir şekilde. Milletin sabah kalktığında aç olur. O yüzden açılır değil mi oblikleri falan. Benimki kapanıyor anasını satayım. Hani benim obliklerim sabah açık değil ya da benim odamın ışığından falan olabilir, bilmiyorum tam. Hani yanlış bir bilgi de vermeyeyim. İşte dediğim gibi L-karnitin kullandım. The Burner kullandım. Ki Burner'ın etkisini gördüm mü? Gördüm. İnanılmaz bir yağ yakımı sağlamıştı bana ilk üç ay içinde. altı aydır definasyondayım çünkü. üç ayda çok güzel bir etki yakalamıştım. Bitti. <laughs> Saldım sonra. L-karnitin kullanıyordum tekrardan işte o zamanlarda. O zamanlarda L-karnitini üç ay içinde güzel değişiklikleri fark ettim. Şimdi L-karnitin bitmişti. Bir daha aldım. Şimdi de yüzde on bir yağ oranım var. yüzde on iki falan da olabilir. Makinenin yüzde yetmiş doğruluğu varmış. on iki on çıktı. Kreatin düşmüş. on çıktı ama on bir on iki diyelim biz ona. Ne olur kafadan yani arttıralım. yüzde yetmişlik dilim, yani yüzde kırklık dilim büyük bir dilim çünkü. Ay burnum akıyor bir yandan da, yemek yedim şimdi. Kendime bir salata yaptım. Bakın içeri gidelim. Hep aynı yani hep ortamda, aynı ortamda konuşmayalım. Şöyle hemen oraya gidiyoruz. Mutfak şu an birazcık dağınık çünkü yemek yaptım. <laughs> Ee, şöyle koyayım. Utku zaten araları şu kısmı hızlandırabilir yüksek ihtimal. Bayağıdır da video çekmedim mutfakta. <laughs> Yine geldik buraya. Harbiden bayağıdır gelmedim buraya. Çünkü spor videolarını biraz azalttım. Salatam burada. Ay yere su döktüm. Burada pirincim var. Burada tavuğum var hazır. Ee, spor videosunu biraz azalttım. Şöyle söyleyeyim. Ee, çünkü şu an çok kitlem olmadığı için açıkçası makro yakalayamıyorum. Ee, izlenme makrosu yakalayamıyorum. Ama böyle bilgi videolarında insanların merak ettiği şeylerden bahsettiğin zaman e, ister istemez hani merakı olan insanlar, en azından öğrenmeye aç olan insanlar merak edip açıp izliyor videoları. E, ama spor videoları zaten nasıl diyeyim size, mesela açıp Gökalp'i izlersiniz, açıp Testo'yu izlersiniz. Hani şahsen ben <laughs> açıp Testo'yu izliyorum. Çok keyifli çünkü, bilmiyorum, adamın mizacı bana uyuyor bir tık da. Ee, öyle. Ee, ek olarak e, bugün kırmızı biber doğramışım, domates, bir de şey var, marul var, marul. Tavuk, bir ara tavuk-pilav ve salata yapımını da göstereceğim ve çok keyifli. Ben yemek yapmaya bayılırım bu arada. Yemek yaparken çok keyif alırım. Yemek yaparken sohbet etmeyi de severim. Çünkü normalde şarkı açıp yemek yapıyorum. Ee, dediğim gibi yağ oranına dönelim tekrar. Ee, bu kasın, ay, yağın kasa dönüşmesi tamamen bir şehir efsanesi. <laughs> Tamamen bir şehir efsanesi. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsaydı emin olun ben yüz on, yüz bir kiloydum. yüz bir kilo ve yüzde seksen altı seksen altı kiloda kas oranım vardı benim yüz bir kiloyken. Şu an doksan kiloyum ve seksen kilo kas oranım var. Neden böyle? Hani çok altı kiloluk bir düşüş var. Şöyle söyleyeyim size, ben inanılmaz güçlüydüm. Yağdan ve karbdan o kadar güçlü. Ben köpek gibi pis besleniyordum ama hani köpek gibi. Hani benim yediğim öğünleri görseniz ben günlük altı buçuk yedi K kalori alıyordum sadece. Kalori hesaplıyordum. Hani yağa bakmıyorum, proteine bak. Proteini zaten iki yüz iki yüz elli fix alıyordum yani yediğim şeyler. Çünkü tavuk da yiyordum ara sıra. Ara sıra değil, her gün. O yüzden mesela definasyon çok karlı bir şey. Sadece tavuk yiyorsun. Tavuk alıyorum sadece. Pirinç zaten bir alıyorum on kilo alıyorum bir kere, tamam mı? Ayın başı. Bir alıyorum abi on kilo bir ay gidiyor. Bir buçuk ay gidiyor bana. üç yüz gram yiyorum ben günde adamım. Yani <laughs> o yüzden koymuyor ama bu salatalar mesela salata düşmek, salata çok zevkli bir şey. Of, bir de bir saniye. Bu acı sosu kullanıyorum, tamam mı? Bunu kullanıyorum. Yani evet, yağlı biraz da, biraz da fazla karbonhidrat var ama size bir şey söyleyeyim mi? Lapa pirincin tadını o kadar güzel yapıyor ki aklım hayalim duruyor. Bir ara yeşil acı biber de kullanıyordum. Abi o sos yakıyor, tamam mı? Pilav ya, şey ta, e, biber yakıyor. Ağzım yandığı için lapa pirinç artık o kadar güzel geliyordu ki bana. İnanılmazdı yani. Yani yağın kasa dönüşmesi tamamen yalan. Ee, buna inanmayın. Ee, bu videoda birazcık sohbet oldu. <laughs> Ama genel anlamı yani yağın kasa dön- kasın yağı, yağın kasa dönüşmesi aynen. Ee, dediğim gibi sağlıklı beslendiğiniz sürece ve günlük proteininizi aldığınız sürece ve e, günlük almanız gereken karbonhidrat ve yağı hesapladığınız sürece siz sikke büyüyeceksiniz. Sikke sikke büyüyeceksiniz veya eriyeceksiniz. Yani bunun bir kaçarı yok. Ay kanunlara aykırı abi, anladın mı? Senin fizyolojine aykırı bir mevzu bu çünkü. Sen bunu yapamazsın, anladın mı? Hani dediğim gibi <clears throat> dediğim gibi bir programa, diyet programına sabit kalırsan şey bu yani şart yap, olacak yani, bunun kaçarı yok. Ee, <laughs> bugün keyfim yerinde de o yüzden. Keyif kaçırmayın. De, definasyondaki yani tek cebinize öğrenciyseniz tavuk, tavuk birazcık pahalı oldu, yüz lira. Ee, yumurtanın on beşlisi birazcık pahalı. Bayağı pahalı. Hindi füme pahalı. <laughs> Ben bulk'a girmeyi düşünmüyorum ya. Yok. Yok kanka sağ ol. Ee, <laughs> yani zor bir tık. Bulk çok zor çünkü yani yemeniz gerekiyor yani, anladın mı? Miden, ben şey yapıyordum bulk'tayken, bir şey yiyorum tamam mı? Yanında da bir buçuk litre su içiyordum ve midem köpek gibi büyüyordu. Ben bir haftada yediğim öğünün iki katını yemeye başlamıştım. Çünkü benim iştahım her zaman açık, tamam mı? Ben her zaman aç bir herifim. O yüzden ben definasyona başladığımda yüzde yirmi birdi yağ oranım benim. Anladın mı ya? yüz bir, yüz bir kiloyum, yüzde yirmi bir yağ oranım vardı. Şu an ona düşürdüm.
Ee, o yüzden hani bu kasın yağ dönüşmesi yalan ama ek olarak hani böyle bir şeye inanıyorsanız, yani inanmayın ama diyorsunuz ya yaparız bir şekilde, hani en azından kas kütlesi koyarız yağ yakarken diyorsanız L-karnitin kullanabilirsiniz. Ee, ben denedim, onayladım. Ee, bu arada o gösterdiğim ürünün linkine de hemen açıklama kısmında ulaşabilirsiniz. İndirim kodunuzda zaten Utku buraya koy hemen. Koy hemen. Ben kendi eski halimi de koyayım Utku. Onu da buraya koysun. Yani eğer <laughs> yağ kasa dönüşseydi emin olun ben ilahtım şu an. Ee, o yüzden ya benim aslında öyle çok kilolu bir fotoğrafım yok. Çünkü kiloluyken fotoğraf çekilmeye şeyim yoktu. Öyle bir şey yapamıyordum çünkü çekiniyordum abi. Kilolusun, herkes dalga geçiyor. O yüzden öyle zamanlarda çok çekilmiyordum. Bir tane babamın çektiği var herhalde. sekizinci sınıf. Ben zaten sekizinci sınıf dokuza geçerken başladım spora. Hani ara ara da yapsam dört yıldır, beş yıldır e, bu mecra içindeyim. E, çok vücudum öyle gözükmese de e, bilgi olarak sürekli sürekli farklı hocalarla konuştuğum için benim sürekli hocalarım farklıydı bu arada. Ben mesela dokuzuncu sınıftayken gittiğim spor salonunda Mustafa hocam vardı ve inanılmaz bir karın idmanı yaptırıyordu. İnanılmaz köpekletiyordu bize. Çünkü salondaki en küçük iki adam bendim. Ben ve kuzenim Kaan. O yüzden yani her şeyi ona borçluyum açıkçası. Onu da çok seviyorum. Kendisinin de çok büyük emeği var üstümde o zamanlarda. Dediğim gibi arkadaşlar, boğazı tutulacak. Boğaz tutulmasına gerek yok abi. Bazal metabolizma hızın, bazal metabolizm hızınıza göre. Benim iki bin beş yüz mesela. Ben diyette bile aç kalmıyorum. <laughs> iki bin beş yüz benim, tamam mı? Ben iki bin yüz alıyorum, bana okey. Veya iki bin iki yüz al. Ne olacak, anladın mı? Ben bazen bin dokuz yüz alıyorum, bazen bin sekiz yüz alıyorum. Bazen iki bin beş yüz alıyorum. Yani arada kendinize güzellik yapın abi. Hani yapın yani, genciz daha. Ben daha yirmi yaşına bile girmedim yani. Tamam, önümüzdeki ay giriyorum okey Temmuz'da. <laughs> Ama daha girmedim. Hala on dokuzdayım ben. Hani o yüzden yiyin abi yani. Yiyin. <laughs> Ee, bu videoda böyle birazcık keyifli olsun istedim. Birazcık fazla konuşmuşum. on sekiz dakika olmuş. Eğer sıkılmadan buraya kadar izlediğiniz, izlediyseniz de teşekkür ederim bu arada. <coughs> Yemek videosu da çekeceğim. Çok keyifli bir video olacak. Ee, ona birkaç arkadaşımı da alabilirim. Sohbet, muhabbet artı sizle. Ee, şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.